Eski hükümetler doları deval yapınca kaç sene fiyatlar sabitlenirdi. Niye bu kez olmadı diyor.
Gene öyle olur. Çünkü fiyatı şöyle bir şey var. Şimdi bak, eğer dövizi serbest bıraksalardı en fazla elliye çıkıp kırk altıya düşerdi. En fazla.
Hımm.
Tamam mı? O yerini bulurdu. Ama sen şu anda öyle bir baskılıyorsun ki, öyle bir baskılıyorsun ki bir anda bıraktığın anda bambaşka yere gidip gene bir gerileyecek ama işte hata, yapılan şey yanlış diyorum ya, kur korumalı mevduat deniyor. İşte o kur korumalı mevduat yüzünden hala dövizi serbest bırakamıyorsun. Neden? Çünkü onun bir yükü var sırtında. Onun bir yükü var.
Tabii.
Sen bunu yapamıyorsun. Sen dövizi artıramıyorsun. Neden? Çünkü zaten kontrolünde tutmaya çalışıyorsun bazı şeyleri. Mehmet Şimşek diyor ya, işte biz alım yapmasak diyor, döviz diyor yirmi lira düşer. Düşsün kardeşim, düşsün. Müdahale etme elliye çıksın, müdahale etme on sekize düşsün. Ama sen müdahale etme. Sen müdahale ettiğin müddetçe piyasa kendi kurunu belirliyor. Bugün piyasa on sekizdi, dolar on sekizdi. E, tekstil piyasası, otomotiv piyasası, konut piyasası otuzdan fiyatlıyordu. Şu anda da gene e, fiyatlama nereden baksan adil değer olarak kırktan kırktan kırk ikiden fiyatlanıyor. Otomotiv ve tekstil piyasası. İstedikleri kadar uğraşsınlar yani dövizi bir yerde tutmakta ama e, başarılı olamıyorlar, öyle söyleyeyim yani.
Ya, İbrahim Sözen demiş ki emekliye on bin çok bile telefonlarını göstersinler demiş.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Emeklerin yaşamaya hakkı yok bu ülkede.
S G K'yla aralarındaki kavga. Vallahi öyle demiş.
Aynen öyle.
Eee, K K M'de dolar sabit kalırsa kazanılıyor diyor. Eee, şunu soracağım, demişler ki para harcayalım mı harcamayalım mı yani?
Şimdi para harcayalım mı harcamayalım mı derken böyle bir enflasyonist ortamda satın aldığın ne varsa yanına kar kalır. Bu kadar basit.
Hımm.
Yani yanına harcama derken neye harcadığın önemli. Şimdi bak şimdi şöyle çok basit bir şey söyleyeyim. Hızlı bir şekilde bir şey anlatayım. Şimdi Mehmet Şimşek bir şey söyledi. Altın ithalatı rahatsız ediyor Mehmet Şimşek'i. Hani dedi ya biz eğer bunun önünü kesmeseydik kırk ton ithal edilecekti. Altın ithal edilecekti dedi. Doğru mu? Ve şunu söyledi. Şu açıklamayla yaptı. Dedi ki e, kıymetli metal ülkemizin kıt kaynaklarıyla satın alınıp ithal edildiğinde ekonomimize bir artısı olmuyor dedi. Niye? Çünkü yastık altında duruyor insanların. Yastığın altında duruyor. Peki ben buradan soruyorum. Et ithal ettiğimizde olmayan dövizimizle, Mehmet Şimşek'in deyimiyle, hadi o yastık altında duruyor. O aldığın etler nereye gidiyor? O rahatsız etmiyor mu sizi? <laughs> Yani mantık olarak doğru değil mi? Hani altın ithalatından rahatsız olan bir yapıdasın. Tamam mı? Diyorsun ki yani o yastığın altına gidiyor. Peki <laughs> ithal ettiğin etler nereye gidiyor ya?
Yani sindirimin son halkasından kanalizasyona karışıyor ve sen bunun için olmayan dövizini ödüyorsun, veriyorsun.
Nereye gidiyor?
Tebrik ediyorum.
Hakikaten doğru söylüyorsun. Bak bir şey söyleyeceğim. Eee, şey var, geldiğimiz durumu bak ülkenin şöyle anlatmak istiyorum. İstanbul'da Eyüp'te bir, eee, buraya bir yer demek bile zor da eee, altı yüz otuz beş bin liraya satılmaya kalkılan eve bakar mısın? Bak altı yüz otuz beş bin liraya.
Eyüp'te satılmak istenen depo daire karışımı bir yeri geziyoruz. Daha önce depo olarak kullanılan bu yer istenilirse daireye çevrilebilirmiş. Uzun süredir buraya insan girmediği için bu odalar neden böyle diye sormadım bile. Daha doğrusu burası bir oda mı ondan da tam emin değilim. Şimdi de mutfağa benzettiğim bir şey göstereceğim. Yani bu odada bana mutfağı çağrıştıran tek şey tezgah. Onun altı da maalesef çok sağlam gözükmüyor. Acaba bir insan eli değse pırıl pırıl olur mu diye düşündüğüm bu odanın gerçekten depo olarak kullanılması daha sağlıklı gibi. Şimdi de bir yandaki odaya geçiyoruz. Mülk sahibinin söylemesine göre Spider-Man'in deneme kayıtları bu odada çekilmiş. Yani odanın içindeki bu koca örümcek ağlarının başka bir açıklaması olsaydı korkardım doğrusu. Hatta Peter Parker'ın ilk kostümünü bu odada çizdiği de söylentiler arasında. Şimdi de size arka balkonu göstereyim. Yani balkon için yapacağım tek eleştiri o pencereye o demir parmaklıklar olmuş mu? Ben hiç beğenmedim. Sanki daha güzel bir tasarım tercih edilebilirmiş. Bu bölümün ne olduğunu mülk sahibi de anlamadı ama ardiye ya da kiler olarak kullanılabilirmiş. Zaten üst kısmı da baya baya yüklük gibi duruyor. Cadde ve toplu taşımaya yürüme mesafesinde olduğu özellikle belirtilen, tuvalet ve banyonun bile olmadığını duyunca diye düşündüğüm, ister depo ister daire olarak satılmak istenen bu yer için sizler ne düşünüyorsunuz?
Nereye sıçacaklar ya?
Yorumlarda
Ya, bu kadar saçma bir yere geldik artık ya. Şey yazmış Çetin Bey, buraya fare düşse verem olur ölür diye yazmış zaten.
Ya zaten hani sisteme baktığın zaman e, işte bu noktaya geldik. Bu noktaya geldik yani. Geçmiş olsun. İşte bu evi altı yüz otuz beş bin liraya satan adam veya altı yüz otuz beş bin liraya almak zorunda kalan insan burada yaşamak zorunda bırakılıyor. Yazık yani, ne diyeyim ki sevgili Bahar, neresinden tutsan elinde kalan bir sistem. Ben yorumlarken utanıyorum ama bu durumlara düşenler, düşürenler utanmıyorlar. Ee, ve utanmaya da hiç niyetleri yok gibi gözüküyor.
Hakikaten öyle. Eee, son olarak şunu soruyorlar, bir miktar parası olanlar özellikle, çok da değil ama böyle hani bir milyon T L gibi parası var. Hani araba alsa çok alamayacak belki. Eee, a ne olur onunla? Yani tutsun mu harcasın mı, ne yapsın?
Şimdi ben e, tabii ki böyle bir zamanda bir kar, kara bulutun içine girerken para harcasın diye bir akıl veremem.
Yani.
Ama yatırım tavsiyesi olmamakla beraber fikrimi söyleyeyim. Onlar ona e, artık nasıl e, uygun görürlerse kendilerine göre e, değerlendirsinler. Bugün bir milyon T L'nin aylık faizi kırk altı bin T L. bir milyonun aylık faizi kırk altı bin lira getirisi. Şimdi kırk altı bin T L'yi aldınız. iki ay boyunca, üç ay boyunca doksan altı bin lira. Üzerine bir kırk altı daha aldınız. Ee, peki yanlışlıkla bir kur kırılırsa eğer Eylül ayında sizin paranız Türk lirasındayken E, ne olur o zaman onu düşünmek lazım. Hani dövizi bozduracaklara söylüyorum bunu. Veya bozdurabilirler de ben hiçbir zaman döviz bozdur T L'ye git veya T L'den dön dövize yönel demiyorum. Sadece diyorum ki hani diyorlar ya yüzde elli faiz var. Kardeşim yüzde elli faiz dediğin senelik. Yani aylığa vurduğun zaman e, aşağı yukarı dört buçuğa dört, dört seksene falan geliyor. E sen bugün baktığında ben şahsım adına söyleyeyim böyle bir risk almam. Yani dövizimi bozup da bu kadar e, volatil bir ortamda e, paramı e, faize yatırmam. Ben kendi şahsım adına söylüyorum.
Peki, böyle bir beklenti var mı eylülde? Şimdi çok önemli bir şey söyledin sonbaharda.
<laughs>
Ha, böyle bir kırılır mı yani? Ya kırılırsa mı?
İstanbul depremi gibi bir gün olacak bakalım ne zaman olacak diyorlar ya, aynı onun gibi.
Hımm. <tsk> Bu önemli.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bak şöyle bir şey var. Şimdi burada mesnetsiz bir şey söylemiyoruz. Hani toparlayacak olursak. Şimdi ülkenin yüz altı milyar dolar dış ticaret açığı var. Geçen sene kırk üçtü. Bu sene ne olacağını bilmediğimiz bir cari açığı var. Şu anda artıya geçtiği söylenen rezervler var. Swap hariç. Carry trade paraları gittiğinde gene eksi altmış yetmiş milyar doları bulacak. Yani senin kendi cebinde sana ait yüz doların yok. E bu şartlarla e, bir sene içerisinde ödeyeceğin para iki yüz yirmi yedi milyar dolar nokta beş. Artı buna bir de cari açığı ekleyelim. Olası iki yüz elli beş iki yüz altmış milyar lira. Sende bu para var mı? Yok. Ne yapacaksın? Borç bulacaksın. Nasıl bulacaksın? Dış borçlanmaya gideceksin veya bir şekilde vergiye yükleneceksin. İşte vergi salınmasıyla falan bu işlerin altından kalkamazsın. Onun için de dövizi tutmak Türkiye'deki ekonomi kanadı için kolay bir şey olmayacak.
Ay, Ömer Bey demiş, yeni ofis açıyorum, olumlu konuşun inşallah batmam. Yok öyle düşünmeyin, işiniz gücünüz var.
Yok, hiçbir şekilde olumlu konuşuyorum. Hiçbir şekilde niye batasınız? Doğru bir işi doğru zamanda yapıyorsanız batmazsınız. Bu kadar binlerce şirket var. Zombi şirketler mesela, onlar bile ayakta duruyor da iyi işi hakkıyla yapan insanlar da bu ülkeden illaki ekmek yiyecektir ve vergisini verecektir diye umut ediyorum veya düşünüyorum.